I'm finally facing it all, fearless.
Bruh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. <laughs> Look at his lips.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım, Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak, Mehmet Bey bana takacak ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Wow!
Yasin sayıya gidiyor.
Yunus Emre kardeşim, ben zaten potansiyelini <laughs> uzun zaman Yunus Emre diyorum. O Nisa şimdi düşecek edecek, koşamayacak.
Hiçbir şey olmaz.
Evet.
Aynen. Ha, bu sana ise.
Ne diyor?
Bir de Türkçe konuşursak daha iyi olur.
Dedi kapa çeneni, boş yapma. Kitap kapağı oldu diyor. Kitabı kapattım diyor.
Ne diyor, ne diyor?
Kapa çeneni dedi, boş yapma.
Terbiyesizlik yapma, terbiyesizlik yapma.
Türkiye yarışmasında olduğumuzu anlatın ona ya.
Ty to děláš od první chvíle.
Tony, tafam kardo. Xterê xirrême. Daha dün boktunuz amına koyayım, bugün koktunuz.
Video kaydını gösteriyorum. Kuralı açıklamışız. Hepiniz oradasınız. Hiçbiriniz de duyduğunuzu söylemiyorsunuz. Hepiniz ayıp ediyorsunuz. Kendiniz duymadınız, dinlemediniz diye bizi suçluyorsunuz. Adaletten şaşıyorsunuz. Adaletten şaşıyorsunuz.
Masada kalırsa sahibi.
Yok amına.
Ha, duymamıştım ama bak böyle oluyor işte. Hepiniz oradasınız. Buna da en güzel şekilde cevap vermiş. Siz bunları duymamışsınız. Şimdi bütün o ihaleyi hakeme bırakıyorsunuz. Buyurun bırakın şimdi. Hadi bakayım.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.